Arkadaşlar bugün iyi pizza güzel pizza oyununu oynayacağız. Tablaze diyor oyunun şeyi. Arkadaşlar bunu galiba ben kaç kere pizza yediğimi söylüyorum oyunda direkt. sekiz kere pizza yedim diyelim yani. Yaşım sekiz. Bu oyun arkadaşlar biraz da aslında şey gibi. Bebek oyunları gibi yani bildiğiniz. Yani çok hemen bitebilecek bir oyunlar ama çok kolay bir oyunlar. Mesela bu, bu ne arkadaşlar yani ben bir daha bu oyunu oynamayacağım. O yalnız öyle dedik falan dedik ama fırtına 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 falan şey oluyor. Neyse arkadaşlar siz aşağıdan hemen like atıp abone olun. yirmi bir pizzacı. Abi git ya. Tamam diyelim ya, şimdi biz daha pizza yapmayı bilmiyoruz. Abi ilk olarak şimdi bunu sos koyacağız pizzaya. Arkadaşlar bu oyun biraz bayağı kolay bildiniz ya. Bebek oyunu, gerçekten bebek oyunu. Tamam. Yaptım, şimdi bunu fırına vereceğim galiba. Ee, burada keseceğiz mi arkadaşlar? Herhalde öyle bir şey. Neyse. Çıkartan bunu buraya koyacağız herhalde. Sonra keseceğiz. Denk getirmek çok zor. bir, iki, üç, dört ve bu da altı. Arkadaşlar bunu koyalım. Çok kolay ya. Mükemmel. Abi öyle bir konuşuyor ki hayatımda gördüğüm en iyi pizza. Asla fırıncı olmayacaksın da arkadaşlar biz daha adam pizzayı yemeden öyle diyor. Merhaba burada. Ya arkadaşlar gerçekten bunlar bebek gibi konuşuyorlar ya. Değişik konuş değişik konuşuyorlar. Ben bu oyunu efekt falan eklemeyeceğim. Vallahi deliriyorum şu an. Bebek oyunu bildiğiniz gerçekten. Neyse arkadaşlar bu seferlik böyle bir oyun oynuyorum. Şimdi ee, acele acele yeni bir oyun buldum öyle. Ama bence güzel gibi ya. He, siz like atıp abone olun kesinlikle. İkinci kez söylüyorum. Arkadaşlar oyunu da e, pi, iyi pizza güzel pizza yazarsanız çıkar. Pizza pişmiş. Bu ne? Daha hızlı şey yapıyor da neyse. Bu oyunun part ikisi gelmesi istiyorsanız bu videoya bilmiyorum artık kaç like gelirse belki part ikisini çekeriz. Yani ikinci bölümünü. Şimdi ben bunu buraya alıyorduk galiba. Pizzayı çöpe atıyordum az kalsın.
Ya abi yemeden dünyanın en güzel pizzası falan diyorlar arkadaşlar. Bir değişik. Tamam tamam tamam. Okumayacağım. Bunu da buraya koyalım. Arkadaşlar bakın şimdi ne yapacağım. Alıyorum. Böyle o kadar koydum. Şu kadar da koyalım. Şimdi pizzayı servis edeceğim. Bakalım ne değişecek, ne olacak. Normalde tam verecektim ama bakalım ne olacak arkadaşlar. Müşteri benim ağzımı burnumu kıracak. Yer değiştirecek neredeyse. Bir de tam dört parçaya bölelim. Arkadaşlar yüzde yüz beğenmeyecek bunu. Beğenirse benim adım da şu an Ayaz değil. Arkadaşlar iyi dedi, resmen iyi dedi gerçekten. Selam peynirli pizza lütfen kesmeyi unutma. Ne? Aslında peynirli pizza hamur ve... Tamam tamam. Hadi boş konuşma. Çok boş konuşuyorlar ya. Kesinlikle yorum da yazabilirsiniz. Kesinlikle yazın hatta. Tabi pizza yapacağım. Oyunun ilk başında bir adam geldi bize saydırıyor. Arkadaşlar bu arada e, video oyunlarından başka, yani tablet oyunlarından başka, benim tabletimde oynadığım oyunlardan başka, mesela odamın odamı göstereyim mi, resimlerimi göstereyim, ben bunları önceden çekiyordum. Sonra o kanaldaki videoları silip tekrar yeni videolar çekiyorum. Yani arkadaşlar resimleri falan tanıtabilirim tekrardan. Onu da yazarsanız sevinirim. Şu pizzayı ver ya. Ondan. Ya yemeden nereden biliyorsun? O sen kapatmadan geçeyim işte siparişim. Bu ne arkadaşlar, bir şey geldi. Dünya Pizza Derneği D P'den selamlar. Pizzanın mükemmel dünyasına hoş geldiniz. İşte bizden sana bir MyPet. Bunu dükkanı büyütmek için ödüller kazanabileceğin uluslararası pizza yarışmalarına katılabilirsin. Keyfini çıkar, tamam. Yok. Ya arkadaşlar çok değişik konuşuyorlar. Caddenin karşısındaki rakip. Kutsal Ağustoslular üç Pizza Kon yarışması. Pizza Kon. Beçamel'in usta planı. Ya arkadaşlar bu ne ya? Sponsor. Neyse.
Tamam hadi, tamam hadi git git, dükkanı kapattım. İlk gün bitti. İlk gün bu şekildeydi. Kazanç otuz dokuz lira kazanmışız. Bahşişler dört lira vermişler. Para ifadesi bilmiyorum. Kullanılan malzeme on beş eksi. Toplam kar yirmi yedi liramız var. Sucuklu aldık arkadaşlar. Artık pizzalarımız çok güzel olacak. Bir gün altı gün, bir gün altı dakika sürüyor. Ya git git, tamam tamam. Okumuyorum hiçbirini. Yok, izlemeyeceğim arkadaşlar. Evet. Şimdi ne oluyor? Başarı mı diyeceğiz? Toplam toplanan ne ya? Matematik mi yapıyoruz biz? Bu da yine geldi. Şu an gerçekten kafadan gittim yani. Ben bunu okuyamadan adam. Tamam, sucuklu pizza istiyorum. Tamam tamam anladık. He he. Tamam, ilk günümüzün şeyi, ilk günümüzde ne olacak? Hatta ikinci günümüz. Sos eksiliyor bu arada. Eksilmiyor mu belli değil. Ne oluyor? Arkadaşlar ben böyle böyle koyacağım ya. Bunları böyle şey yaptırmaya gerek yok. Tam yuvarlakların üzerine koymaya gerek yok bence. Ama şöyle güzel bir yanı var oyunun, reklam girmiyor. O iyi. Yani eğer reklamsız bir oyun oynayacaksanız bu oyunu tercih edebilirim size. Aslında ben arkadaşlar farklı oyun çekelim dedim de aklıma bu pizzayı çöpe attım. Pizzayı gerçekten az önce çöpe attım. Hızlı. Tam yerleştiremiyorum. A S M R mi yapıyoruz ya biz? Abi sucuklarını bol koyacağım. Sucuktan kale yaptım arkadaşlar. Fazla sucuklu olmuş demezse var ya gerçekten kendimi yerden yere vuracağım artık. Neyse yine iyi ya. Yani bunda da fazla sucuk yok demezse çıldırırım yani. Fazla sucuk yok de demezse çok saçma olur. Az önce pizzayı ben çöpe attım arkadaşlar. iki üç müşteri gelmiştir şu an. Tamam, şimdi sucuklu pizzalarımız. Ne oluyor? Ha, pizza burada, pizza nerede diyorum.
Ya bir git git hadi ya hadi. Arkadaşlar ben bu adamı bir daha almayacağım. O sucuklar yeni mi geldi? Çok taze görünüyorlar. Benim için onları bir pizzanın üstüne koyar mısın? Tamam. Herhalde arkadaşlar bu sadece şey istiyor. Sucuk istiyor. Ne oluyor be? Böyle yaptım bu sefer daha değişik oldu. Tamam, bayağı bir yerleştirdim. Bence güzel oldu ya. Dur şuraları da biraz koyacağım. Arkadaşlar sizce nasıl oldu? Yalnız canını çektir. Canı çeken varsa özür dilerim. Şu an benim bile canım çekti ama ağzımın suyu akıyor şu an burada. <laughs> Neyse. Bir tane daha pizza yapalım biliyor muyum? Yaparım ki. Evet, şimdi bu pizzamızı buraya bir koyalım. Heh, al git hadi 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 hadi. Güzel başlangıç daha güzel olabilirdi diyor. Bak şu adamı çok sinir olmuş. Şuradaki dükkan var ya. Arkadaşlar ben zaten pizza yapmıştım burada. Bir tane daha yapayım derken. Yerinde teşekkürler falan diyor. Bu ne lan? Arkadaşlar boya bakın, bu boy ne ya? Bir sürü pizzadan daha güzel bir şey düşünüyor musun? Yok, düşünmüyorum. Abi N P C gibi yorumlar yazıyorlar ya. Hamur da bitti zaten. Yok abi ben size fakir pizzası yapacağım ya. Bundan sonra yok. Ben size bir daha pizza yapmayacağım. Neyse hadi. Acıdım bu seferliğine. Sosu dolduracağım ama yani. Bir her yere sos yapacağım. Ben pizzayı sade yiyorum ama. Sizin en sevdiğiniz yemek ne arkadaşlar? Yazın onu yorumlarda. Şimdi bunu eğer fazla sucuklu demezse gerçekten ben çıldırırım. Ne oluyor? Ekrana bir şey geldi.
Yani gerçekten sucuk yaptım, bildiğiniz sucuk. Sucuklu pizza. Burada parayla bir şeyler alabiliyoruz mu ya? Herhalde zaten o işe yarayacaktır para. Yamuk keseceğim. Arkadaşlar kaç var, kaç parçaya böldüm bakar mısınız? Biraz fazla böldüm ama. Bu pizzayı insanlara tavsiye edebilirim. Tamam, evet tamam, hadi bay bay. Bugünümüz de bitti arkadaşlar. Biraz kısa video oldu. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Çok seviyorum. Çok çok ama seviyorum. Onu söyleyeyim. Mesela bunlara bakabilirsiniz siz buradan. Kazanç otuz altı, bahşişler altmış kuruş vermişler. Para ifadesi sıfır nokta sıfır sıfır. Kullanılan malzeme yetmiş dört liraymış. Toplam kar otuz sekiz lira arkadaşlar. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu kesinlikle like atıp abone olmayı unutmayın. Unutursanız da bir şey olmaz. Bir, bir, bence video çok güzeldi. Bana göre öyleydi ama size göre nasıl bilmem. Ee, önceki çektiğim videoları zaten biliyorsunuzdur. Neyse. Görüşürüz o zaman. Hadi bay bay arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla bakın. Görüşürüz.